Bugün bir otolastik tamircisinin internetten daha fazla müşteri kazanmasını sağlıyoruz. Önce bir lastik tamircisinin işlerini ele almamız gerekiyor. Bunun için lastik tamiri, akü ve arabalardaki lastik sensörü gibi arızalar ön plana çıkıyor. Yani lastik sensörü arızası da şu gibi bir şey. Müşterimizin en önemli özelliklerinden bir tanesi ise yedi yirmi dört hizmet vermesi. Amacımız net. Daha fazla müşteriye ulaşmak. Bakalım bunun için neler yapabiliriz? Olmazsa olmazımız reklam şart. Peki Google mu Instagram mı? Burada Google'u tercih ediyoruz. Neden tercih ettiğimi de bir sonraki videoda sizlere anlatacağım. Tabi burada Instagram reklamlarında kesin vereceğiz. Çünkü orada da kampanyalarımızdan bilgi vereceğiz. Sonuçta marka bilinirliği yaratmak bize bir şey kaybettirmez. Tabi bunun için öncelikle ilk yapacağımız şey web sitesi kurmak. Ben bunun için Wix Studio'yu tercih ediyorum. Ardından web sitemizi kurduktan sonra analiz araçlarını ve reklam araçlarını kuruyoruz. Analiz araçlarımızda neler var? Google Analytics, Meta Pixel, Google Tag Manager, Microsoft Clarity gibi, Yandex Metrica gibi araçlar var. Böylece reklamlarımız ve sitemiz için, müşterilerimiz için her şeyi ölçülebilir hale getireceğiz. Bir de müşterimizin Instagram hesabı yok. Instagram hesabı açıp oraya da biraz tasarım yapacağız. Bunun için de Canva'yı kullanacağız. S E O yani arama motoru optimizasyonu olmazsa olmaz. Bunun için de Wix sitesinin C M S yani içerik yönetim sistemiyle bolca içerik üreteceğiz. İçerik üretiminde de tabii ki ChatGPT'den faydalanacağız. Bir sonraki videolarda neyi nasıl yaptığımızı ve adım adım her şeyi sizlere anlatacağım. O videoda görüşmek üzere, takipte kalın.